Her çiftin ihtiyaçları, beklentileri, değerleri ve iletişim tarzları birbirinden farklıdır. Bu nedenle genel bir kural olarak her ilişkinin benzersiz olduğunu söyleyebiliriz. Her ilişkinin özgürlüğü, çiftin birbirini nasıl anladığı, desteklediği ve saygı gösterildiği ile ilgilidir. İlişkiler her iki tarafın ihtiyaçlarını karşılama, uyum sağlama ve birlikte büyüme sürecidir. Bu süreçte çiftlerin birbiriyle iletişim kurarak, sorunları çözme becerilerini geliştirerek ve birbirlerine karşı anlayışlı olmaya çalışarak ilişkilerini şekillendirmeleri oldukça önemlidir. Bir ilişkide soğukluk yaratabilecek birçok faktör bulunabilir. Her ilişki bir dinamiktir, kendine özgü özellikleri vardır. Bu videoda ilişkide yapılması durumunda soğutan bazı hareketlerden bahsedeceğim. bir. Kontrol ve baskı. Bir partnerin diğerini manipüle etmeye çalışmasıdır. Karşı tarafa aşırı derecede güç uygulaması anlamına gelir. Bu davranışlar ilişkideki dengeyi bozar ve diğer partnerin özgürlüğünü, bağımsızlığını ve kişisel sınırlarını ihlal eder. Sınır ihlalleri olduğunda o an için tepki verilmemesi sorunun olmadığı anlamına gelmez. İlla ki bir süre sonra patlak verir. Kontrolcü bir partner ilişkiyle ilgili önemli kararları tek başına almak ister. Diğer partnerin fikirlerini, isteklerini göz ardı eder. Bu durum diğer tarafın değerli hissetmemesine ve kendi özgürlüklerini kaybetmesine neden olur. Bu durumda bir süre sonra çiftin arası illaki açılır. iki. İletişim özgürlüğünü sınırlamak. Kontrolcü bir partner diğerinin iletişim özgürlüğünü sınırlayabilir. Örneğin telefon görüşmelerini, mesajlarını kontrol etmek, sosyal medya hesaplarını izlemek veya diğer kişilerle olan ilişkilerini kısıtlamak gibi davranışlar sergileyebilir. Bu güvensizlik ve bağımsızlık eksikliği hissi yaratır. Baskı gören taraf bir süre sonra soğumaya ve uzaklaşmaya başlar. Bu şekilde devam etmesi mümkün değildir. üç. Sürekli takip etmek veya kuşkulanmak. Kontrolcü bir partner diğerinin her adımını takip etmeye çalışır. Aklı sıra bu şekilde partnerini elinde tutacağına inanır. Sürekli kuşkulanmak, partnerin kişisel alanını ihlal eder ve güvensizlik duygusu yaratır. Bu ilişkinin samimiyetini zedeler ve soğukluğa yol açar. İlişki özgünlüğü, çiftlerin birbirine olan bağlılıkları, duygusal yakınlıkları, iletişim tarzları, yaşadıkları deneyimler ve birlikte paylaştıkları değerlerle şekillenir. İlişkilerdeki özgürlük, çiftlerin kendi dinamiklerini keşfetmelerini ve ilişkilerini benzersiz kılan faktörleri anlamalarını gerektirir.
Bu, her iki partnerin de kendi ihtiyaçlarını ifade etmeleri, karşılıklı olarak anlamaya çalışmaları ve birbirlerinin perspektiflerini değerlendirmeleri anlamına gelir. İletişim, empati ve karşılıklı saygı bu süreçte önemli rol oynar. Her ilişki farklı zorluklarla karşılaşabilir. Çiftler sorunları birlikte çözmek için işbirliği yapmalı ve birbirine destek olmalıdır. Bu, birbirine güven duymayı, sağlıklı sınırlar koymayı ve iletişim becerileri geliştirmeyi, birlikte büyümeyi gerektirir. Çiftler birbirini anlamaya çalışmaları, iletişim kurmaları ve birbirine destek olmalarıyla ilişki şekillenir. Her iki partnerin de bu sürece katılımı ve çaba göstermesi sağlıklı ve tatmin edici bir ilişkinin temelidir. İlişkide bu soğutan hareketler üzerine uygulanıyor veya uyguluyorsan bir danışmandan yardım almanızı tavsiye ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.